<clears throat> HEPİNİZE MERHABA ARKADAŞLAR. Ben Mahir Karabey. Ben otizm hastasıyım. Bu kendimi tanıtmamın ikinci bölümü, ikinci videosu. Şimdi kendimi tanıtmaya devam edeceğim. Evet arkadaşlar, ben liseme ilk başladığım zamanlarda bir tane öğretmen girdi sınıfa ve ben çok öğretmen olarak çok sevmiştim. Hem öğretmen olarak hem de ablam olarak gördüm onu. Ama daha sonra lise ikide yani ikinci senemde bana çok aşırı patavatsız ve seviyesiz olarak bağırdığı için ona kafaya aşırı takmaya başladım. Ve o Ağustos iki bin yirmide nişanlanıp ve o iki bin yirmi bir yılının sonlarına doğru evlenince ben çok sevdiğim Hozan Şervan abimi daha çok dinlemeye başladım. Belki onun düğününde de öyle olmuştur. Ve o ve eşi sanatçı Hozan Şervan abiyi çağırmıştır. Peki neden ben böyle düşünüyorum? Çünkü Hozan Şervan abimin bir tane videosunda o öğretmenin ismini anons eden bir adam var. Şimdi isterseniz o öğretmenin ismini anons eden adamı dinleyelim ve görelim, duyalım. O öğretmeni tanıdığım için onun ismini vermeyeceğim. Sadece onun isminin S ile başladığını söyleyeceğim. Şimdi isterseniz o öğretmeni anons eden adamı Hozan Şervan abimin videosunu izleyelim ve duyalım, görelim.
Vay sen Hoca. Böyle şavaşa, Sedat Hoca, Sakadram, Hamaret Tamam öğretmenim. Sağ Miko Zava. Dostlar güle yarın Sedat Hoca zor spas.
Gördüğünüz gibi duydunuz. Adam o öğretmenin ismini anons etti. Şimdi benim çok sevdiğim Hozan Şervan abimin Kıçe Meyro şarkısını dinleyelim. Kıçe Meyro, Meyro, Meyro.
Meyro, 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 hele de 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 meyro, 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 lezerine vaneteme. Meyro kader beri, hele de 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 meyro, tıbgu haro gerdeni, lezerine vaneteme. Ne tediki ne tedikeni.
Le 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 meyro.
Ne digiri ne tütkeni.
Bebexte be vicdani. Burayı gününe gel sonra.
<clears throat> Gördüğünüz gibi ve duyduğunuz gibi Hozan Şervan abimin Kıçe Meyro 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 şarkısını dinlettim size. O adamın piyanist org çalan Hüseyin Ürkmez abimle benim yanımda da aynı ritimle, aynı sesle, do sesiyle çalmasını çok istiyorum. Ben o öğretmeni ne zaman affederim? Söylüyorum. Hozan Şervan abimi benim yanıma getirip aynı ritimde aynı şarkıyı söylerse o zaman o öğretmeni affedeceğim. Ben o öğretmene altı sene önce kafaya taktım. dört sene önce de bana aşırı bağırdı. Bu isteğimi yaparsa o zaman onu affedeceğim. <clears throat> Buradan ismi S ile başlayan o öğretmene sesleniyorum. Ne zaman o sanatçıyı benim yanıma getirirsen seni affedeceğim.